Genetiği değiştirilmiş politikacılar var bu ülkede. Bu zararlı, yasaklı tarım ilaçlarının Türkiye'ye girmesine, bunların kullanılmasına, hatta sahte tarım ilaçlarının Suriye'den, İran'dan, Irak'tan Türkiye'ye sokulmasına işte bu genetiği değiştirilmiş politikacılar izin veriyor. Kendi genlerini, yani kendi milletini koruyacaklarına genetikleriyle oynandığı için el alemin ülkelerinin çıkarlarına hizmet ediyor. Genetiği değiştirilmiş bürokratlar var mesela bu ülkede. Bunların raf ömrü de çok uzundur ha. Böyle güneşe döner gibi devamlı iktidara dönerler. Kendi devletinin, kendi milletinin çıkarlarını gözeteceklerine genetikleri değiştirilmiş olduğu için yabancı sermayenin çıkarlarını gözetirler. Bu işte bu yasaklı tarım ilaçlarının bu ülkeye girmesini kim sağlıyor? Bunlar sağlıyor. Bunlar bağlıyor işleri. Bunlar uygun kanunlar hazırlayıp genetiği değiştirilmiş politikacıların önüne zerk ediyor bunları.